Türkiye'de varsa hukuk ve yasa mesajı, şüpheli Numan Kurtulmuş. 14 Ekim 2024. Sayı, SHI, BSK 08, 20. Konu, suç duyurusunda bulunulması HK. Ankara Cumhuriyet Başsavcılığı. Suç duyurusunda bulunan K. Parti VKM. Adres Antep'tedir. Vekili, Avukat V. N. K. K. N. N. Y. C. No. Çankaya, Ankara. Şüpheli, Numan Kurtulmuş, Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı. Türkiye Büyük Millet Meclisi, Devlet Mahallesi, Atatürk Bulvarı No 153. Çankaya, Ankara. B konusu, şüpheli hakkında, Türk Ceza Kanunu'nun 4. bölüm 302. maddesinde yer alan devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmak suçu ile 5. bölüm 309. maddesinde yer alan anayasayı ihlal suçunu işlemiş olması nedeniyle hakkında soruşturma açılarak, cezalandırılması talebimizin sunulmasından ibarettir. Açıklamalar. https://www.t24.com.tr/haber/meclis-baskani-numan-kurtulmuş-anayasa-nin-3- maddesini hedef aldı,1189434. Uzantılı internet sitesi haberi ile daha birçok haber sitesi ve kanalında haber olarak paylaşılan videoda şüpheli şahıs, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bütünlüğü tabirinin de değişmesi gerektiğini belirtmiş ve eklemiştir. Devletin ülkesi olmaz. Devletin milleti olmaz. Bu metin, milletin devleti ve ülkelisiyle bölünmez bütünlüğü şeklinde ifade edilmelidir. Bu seçkinci, devletçi anlayışında yeni anayasada milletin gücü üzerine yükselen bir devlet anlayışla yeniden ele alınmasının önemli olduğunu düşünüyorum. Yine önümüzdeki dönemde bu anayasanın mutlaka imtiyaz ve istisnaları ortadan kaldırması lazım. Çok açık söylüyorum, demokrasinin en büyük düşmanı imtiyaz ve istisnalardır. İmtiyaz ve istisnalar. Seçkinci gruplara ya da bir takım avantajlı gruplara kamunun gücünü, milletin imkanlarını aktarmak demektir. Dolayısıyla bu anayasa yapım sürecinde, istisna ve imtiyazların ortadan kaldırılması ve tam manasıyla demokratik kuralların herkes için eşit, adil, demokratik kuralların ortaya konulması ve bu çerçevede demokratik kurumların da millet egemenliği anlayışı çerçevesinde yeniden gözden geçirilmesi gerekir.
Anayasanın ideolojiden arınmış, halkın ihtiyaç ve taleplerine cevap veren, milletin menfaatlerini, milli birliği ve beraberliği koruyan bir anlayışla yazılması şarttır şeklinde sözler sarf etmiştir. Şüphelinin bu sözleri Türk Ceza Kanunu'nun 4. bölüm 302. maddesinde yer alan devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmak suçu ile 5. bölüm 309. maddesinde yer alan anayasayı ihlal suçuna vücut vermektedir ve şahsın bu suçları işlemiş olması nedeniyle hakkında soruşturma açılarak cezalandırılması gerekmektedir. Şöyle ki, uluslararası hukuk açısından değerlendirme. Şüpheli şahsın bahse konu açıklamaları uluslararası hukuk açısından kabulü mümkün olmayan bir açıklamadır. Nitekim uluslararası hukuk anlamında uluslararası hukukun kişilerden biri olan devletler şöyle tanımlanmaktadır. Devlet, sınırları belirli bir toprak parçası üzerine yerleşmiş üstün bir otoriteye tabi örgütlü insan topluluğudur. Bu tanımda devletin üç kurucu unsuru, beşeri unsur olan insan topluluğu, fiziki unsuru olan ülke ve hukuki unsuru olan üstün otorite yer almaktadır. Devletin meydana gelebilmesi için bu üç unsurun birlikte devleti meydana getirmesi gerekmektedir. Bu unsurlardan ülke, vatan, insan topluluğu ise hiç şüphesiz ki millettir. Özetle, devletin beşeri unsuru yani milleti olmalıdır ki, devlet niteliğinde olabilsin. Türk Ceza Kanunu'nun 309. maddesi ile hüküm altına alınan anayasayı ihlal suçu açısından değerlendirme. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın ilk 4 maddesi şu şekildedir. A. Devletin şekli. Madde 1. Türkiye Devleti bir cumhuriyettir. 2. Cumhuriyetin nitelikleri. Madde 2. Türkiye Cumhuriyeti, toplumun huzuru, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde, insan haklarına saygılı, Atatürk milliyetçiliğine bağlı, başlangıçta belirtilen temel ilkelere dayanan, demokratik, laik ve sosyal bir hukuk devletidir. Şu devletin bütünlüğü, resmi dili, bayrağı, milli marşı ve başkenti. Madde 3. Türkiye Devleti, ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütündür. Dili Türkçedir. Bayrağı, şekli kanununda belirtilen, beyaz ay yıldızlı albayraktır. Milli marşı, İstiklal Marşı'dır. Başkenti Ankara'dır. 4. Değiştirilemeyecek hükümler. Madde 4 Anayasanın 1. maddesindeki devletin şeklinin cumhuriyet olduğu hakkındaki hüküm ile 2 NCİ maddesindeki cumhuriyetin nitelikleri ve 3. maddesi hükümleri değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif edilemez.
Anayasa maddelerinden şüphelinin değişmesi gerektiğini belirttiği 3. madde, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin değişmez niteliği olan Türkiye Devleti'nin ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütün olması niteliğine ilişkindir. ŞÜPHELİ sözlerine gerekçe olarak maddenin yanlış olduğunu, devletin milleti ve ülkesi olmayacağını belirtmiştir. Fakat bu gerekçe yukarıda detaylıca izah edildiği üzere uluslararası hukuka aykırıdır. Şüphelinin konumu dolayısıyla uluslararası hukuk bilmediğini düşünmek talihsizlik olacaktır. Bu nedenle şüpheli şahsın uluslararası hukukta yer alan devlet tanımını ve devleti oluşturan unsurları bildiğinin kabul edilmesi gerekmektedir. ŞÜPHELİ, tüm bu devlet tanımını ve hukuki unsurları bildiği halde, anayasa maddesinin yanlış olduğunu iddia etmektedir. O halde, şüphelinin, değiştirilemez ve değiştirilmesi teklif dahi edilemez anayasa maddelerinde değişiklik yapılması gerektiğini belirtmesi uluslararası hukuk bilmemesinden, bir başka deyişle bir irade sakatlanmasından kaynaklanmamaktadır. Şahıs irade sakatlanması ile bu sözleri sarf etmemiş ise, ancak bu sözleriyle sonucu öngörerek ve sonucun oluşmasını isteyerek, kasten, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın öngördüğü düzen yerine başka bir düzen getirmeyi amaçlamıştır. Türk Ceza Kanunu'nun 309. maddesinde Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın öngördüğü düzeni ortadan kaldırmaya veya bu düzen yerine başka bir düzen yerine getirmeye veya bu düzenin fiilen uygulanmasını önlemeye teşebbüs edenlerin ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılacağı belirtilmiştir. Şu halde, şüpheli şahsın sarf etmiş olduğu sözlerle Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın öngördüğü düzen yerine başka bir düzen getirmeye kasten teşebbüs ettiği ve cezalandırılması gerektiği aşikardır. Türk Ceza Kanunu'nun 302. maddesi ile hüküm altına alınan devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmak suçu açısından değerlendirme. Türk Ceza Kanunu'nun 302. maddesine devlet topraklarının tamamını veya bir kısmını yabancı bir devletin egemenliği altına koymaya veya devletin bağımsızlığını zayıflatmaya veya birliğini bozmaya veya devletin egemenliği altında bulunan topraklardan bir kısmını devlet idaresinden ayırmaya yönelik bir fiil işleyen kimsenin ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası ile cezalandırılacağı belirtilmiştir. ŞÜPHELİ şahıs, bahse konu sözleriyle, devletin ülkesi ve milletiyle bölünmez bir bütün olduğu ilkesine aykırı fiil işlemiş olduğundan Türk Ceza Kanunu'nun 302. maddesi uyarınca cezalandırılması gerekmektedir. Şahsi yargılamaya görevli ve yetkili mahkeme konusunda açıklamalarımız. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın 148. maddesi ile Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı'nın görevleri ile ilgili suçlardan dolayı Yüce Divan'da yargılanacağı belirtilmiştir.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olarak şüpheli şahıs, meclisteki görevine başlarken, devletin varlığı ve bağımsızlığını, vatanın ve milletin bölünmez bütünlüğünü, milletin kayıtsız ve şartsız egemenliğini koruyacağıma, hukukun üstünlüğüne, demokratik ve laik cumhuriyete ve Atatürk ilke ve inkılaplarına bağlı kalacağıma, toplumun huzur ve refahı, milli dayanışma ve adalet anlayışı içinde herkesin insan haklarından ve temel hürriyetlerden yararlanması ülküsünden ve anayasaya sadakattan ayrılmayacağıma, büyük Türk milleti önünde namusum ve şerefim üzerine and içerim şeklinde yemin etmiştir. Ancak, şüpheli şahıs beyanlarıyla bu yeminine ve görevine aykırı şekilde hareket etmiştir. Bu nedenle, şüpheli şahsın bu suçu görevi ile ilgili işlediğinin de kabulü gerekmektedir. Şüphelinin mevcut Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı olması ve yukarıda belirtilen fiillerinin görevi ile ilgili olması nedeniyle, hakkında soruşturma yapıldıktan sonra Yüce Divan'da yargılanması gerekmektedir. Yukarıda detaylıca izah ettiğimiz ve resen göz önüne alınacak sebeplere binaen, şüpheli hakkında soruşturma açılarak şüphelinin Türk Ceza Kanunu'nun 4. bölüm 302. maddesinde yer alan devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmak suçu ile 5. bölüm 309. maddesinde yer alan anayasayı ihlal suçundan cezalandırılmasını isteme zorunluluğu doğmuştur. Hukuki deliller, ilgili haber kanalları ile sair haber kaynakları, resen tespit edilecek ve toplanacak hukuki deliller. Hukuki nedenler, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, CMK, TCK ve sair mevzuat. Sonuç ve talep, yukarıda detaylıca izah ettiğimiz ve resen göz önüne alınacak sebeplere binaen, şüpheli hakkında soruşturma açılarak şüphelinin Türk Ceza Kanunu'nun 4. bölüm 302. maddesinde yer alan devletin birliğini ve ülke bütünlüğünü bozmak suçu ile 5. bölüm 309. maddesinde yer alan anayasayı ihlal suçundan cezalandırılmasına karar verilmesini vekaleten arz ve talep ederiz. Saygılarımızla. Suç duyurusunda bulunan K. Parti Vekili Avukat F. N. K. Yayın dağıtma tarihi ve zamanı 15 Ekim 2024 21:25:50.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan, vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanınızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmihalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan, vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.